Evet dostlarım, tekrardan hoş geldiniz. Bugün karanlık bir video çekeceğiz. Daha doğrusu video falan değil. Bu biraz da benim 2 yıllık ev arkadaşım, aynı zamanda arkadaşım, dostum olan balığım Aquaman'ın anısına yapmak istedim. Onu son bir uğurlama, ona kalan bir borcum varsa onu ödemek için yapmak istediğim bir video. Yani onun hakkında söyleyeceğim az biraz bir şey varsa o da yani bir insan daha güzel bir ev arkadaşı isteyemeyeceğidir. Çok güzel bir balıktı, çok iyi bir arkadaştı. Yani çok seviyordum kendisini ama ne yazık ki hasta oldu. Veterinerde hiçbir veteriner bakmak istemedi. Kendim internetten araştırdığım kadarıyla tedavi etmeye çalışsam da ne yazık ki zaten ortalama bir beta balığı kadar yaşamıştı. Yani çok güzel bir balıktı. Onu çok severdim. Ama ne yazık ki kaybettik. Onu çok özleyeceğim. Dünyanın gördüğü gelmiş geçmiş en iyi balıktı, öyle diyeyim size. Seni seviyorum Aquaman. Öbür tarafta görüşmek üzere. Bu şarkıyı da sana ithafen bırakıyorum buraya.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin.
Geçse ölmeyecek bende sevgin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen Samanyolu, ömür boyu sürecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Uzaklara kaçıversek seninle biz, bir gün elbet göze gelir bu sevgimiz. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.